Merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hercai yeni bölümde neler olacak? Umarız bu hikayenin sonunda Reyyan ve Miran mutlu olur diyenler lütfen videoyu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Öncelikle son bölümde flashback sahnesini izlerken Mehmet'in kendisini ateş ederek intihar ettiğini gördük. Yani Hazar Mehmet'i öldürmediğine göre Azize kimden ve neden intikam almak istiyor? Bu sorunun cevabı aslında çok kolay. Aylar önce Azize'nin aslında delillerle Ayşe olduğunu söylemiştim. Hanife'nin son bölümde yazdığı mektupta Azize'nin Ayşe olduğu kanıtladı. Kısaca Nasuh, Azize'nin burada intikam almak istediği kişidir. Azize, Şadoğulları'nın hayatına zarar vererek Nasuh'tan intikam almak istiyor. Geçmişte çiftlikte çıkan yangından Nasuh'un annesi sorumluydu. Bu yangında Azize Hanife dışında ailesini kaybetti. Ayrıca Azize, Nasuh'un onu terk ettiğini düşündü. Bu nedenlerle Azize Nasuh'tan intikam almak istiyor. Diğer konumuza dönelim. Ayla'nın birdenbire ortadan kaybolmasıyla Hazar, Miran benim oğlum mu diye düşünecek. Hazar, Miran'ın hastanede olduğunu ve ağır yaralandığını duyacak ve hemen hastaneye gidecek. Büyük olasılıkla Miran'ın kana ihtiyacı olacak. Hazar kafasındaki sorulara cevap bulması ve Miran'ı kurtarması için ona kan verecek. Rapor sayesinde Hazar ve Miran'ın genetik olarak baba oğul olduğu ortaya çıkacak. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.